Bu müzik sesi müzik sesi nereden geldi ya? üç yüz on olunca müzik mi çalıyor Fatih? He?
Yok.
Oğlum mü- müzik geldi benden üç yüz on olduğumda.
<laughs> Yok lan. Sen de mi oldun? Abi herkes olmuş ya. Ben siliyorum lan oyunu.
Oğlum ben, ben zaten üç yüz yirmilik sniper aldığımda <laughs> olmuştum.
O zaman şöyle first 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 sensin.
Beni de altı kişi izliyor.
Hadi beyler. Yapamayanlar yapanları anlatsın.
<laughs>
Bürge, Bürge Rimming sever ya. Değil mi? Ha? Alp. <laughs>
Lan kapı açılıp kapanmış.
Alp gel. Ha beni seçti çoğu.
Evet, burada ne oluyor bakalım.
Ama Alp, Alp gelmediği için şey yapacağız.
Burası bende.
Bakın burada garip bir şey var mı? Teşekkürler. Şey, ee, ne diyecektim? Touch of Malice alacağız tabii, değil mi? Düşürüyoruz level'ı.
Oğlum bu gölge Shadow Walk. Herkes yapamaz. <laughs> Gölge yürüyüşü yapıyor.
Sence burada kalkanımız olacak mı?
Bence burada regenerate olmayacak diye kalkanımız olmak zorunda abi. Başka şansı yok ki. Abi bu işte genellikle sadece son boss'ta değiştiriyorlar ama Onur.
Hiçbir pek bir şey değişmemiş. Ama öyle bir yazmışlar ki sanki bir sürü şey değiştirmiş gibi. Oynadığınız bütün işte o şeyi, e, ne o, kendinize uydurduğunuz şeyi değiştirmek zorunda kalacaksınız falan demiş. Herhalde hepsini Oryx için mi diyor.
Ben size söyleyeyim abi tahminimi. Yukarıdaki sıralama değişik değişik olabilir. Atlama sırası. Hatta bir deneyelim mi şimdi atlama sırasını Alp gelene kadar? Ama alamıyorsun onu. O önce o quest'i Abi şeyi merak ediyorum ben. Ee, sıralamayı merak ediyorum. Atla bir Onur. Ya yavrum ben bakayım aynı sırada mı gidiyoruz? Anlamıyor ki. Nope, beklemeyelim işte. Tamam, aynı sırada ilerliyor. Ölün abi bye. Top.
Yine saat yönünün tersine değil mi?
Evet. Oğlum yapamayız. Adam ölü doğmuş. Doğ kaldıramıyoruz. Onur. Beş kişi alıyoruz. Toparla Onur. Toparla Onur.
<laughs>
<laughs>
G ile başlıyor. Five, five, three.
Yeah. Ya- Ha ben benim yine. Hadi. Herkes bir yer seçsin.
Hadi yine iyisin.
Onur orada. Alp gene klasik yerinde. Ahmet tamam. Şimdi hemen söylüyorum.
Abi bir saniye bir saniye bekler misiniz?
Onur.
Bir saniye bekler misiniz? Efendim.
Bekledik.
Okey.
Müsaitim hocam. Dinliyorum.
Cumartesi onu sekiz geçe hoca arıyor. C Cuma Cuma. <laughs> E, uçtu benim kafa. Kafa kaçtı kaçtı.
Yarın mı?
Cami hocası olabilir. Cuma'ya gelmedin.
Yarın hocam birde takılayım ya. Geliyorum. Yarın bir şey bir. Öğlen bir.
Ya <laughs> yarın bir de Cuma'dayız.
Evet. Olur hocam tam bir, bir iyi bir iyi. Tamam hocam görüşürüz. Hah.
<laughs>
<laughs> Herhalde istemedi bir. Onu anlıyoruz buradan.
<laughs> Okey hocam.
Açık.
Tamam. Hocam pazar günü yapmıyoruz değil mi?
Ne kadar ayıp. on iki yaşına gelmiş sana dediğine bak herifin.
E, tamam zaten iki iki bir yaptık. Bu bir olacak işte bu ders. iki iki yaptık. İyi tamam yarın bakarız hocam. Ok tamam hocam. Okey tamam tamam. Görüşürüz. İyi geceler.
Ya hocam hadi git artık hocam.
Hadi hocam bu saatte.
Tamam. <laughs> Matematik hocam arada da yarın dersim var.
Evet.
Tamam.
Şimdi şimdi söylüyorum.
Mat- <laughs> Matematik hocan saatten haberi yok.
Daha önce yapmadıklarımız için arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar alıp Onur'un oraya gidiyorum ilkinde. İkincisinde Selim'in oraya gidiyorum. Ona göre oynuyoruz.
Bir dakika, bir dakika. Onur'un oraya niye gidiyorsun ya? Bir dakika.
<laughs>
Basmars'a gidiyorum işte.
Ha şeye aldıktan sonrasını diyorsun, tamam.
Kalkanı alıp. Tabii.
Hadi bakalım.
Oradan çıkmıyorsun Fatih.
Destiny bazı konularda bayık deyip de yirmi yıllık oyun oynuyorsun.
Fatih. Bartu'nun oradan çıkacaksın.
Alp senle beraber şey yapıyoruz. Ne?
Bartu'nun oradan zıplayacaksın. Hayır.
Oğlum nasıl ba-
Hayır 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 hayır.
Abi ne yapıyorsunuz?
Hayır.
Ne yapıyorsunuz? Oryx mi bu?
Oğlum var ya sıçacağım kapı. Oğlum bir adama fake bu kadar da olmaz ha. Raid yapıyoruz, fake bilgi veriyorsunuz ona.
İntihar edin, intihar edin. Direkt.
Oğlum ne yaptınız?
Oğlum yanlış başladın, yanlış başladın. Oryx de altından başlıyorsun. Bunun bir solundan başlaman lazım. Onu diyoruz. O...
İlerliyordum. Adam öldü diye öldük oğlum. İlerliyordum bir şekilde fark etmiyordum.
E, olsun, yetişemeyecektin orada.
Neyine yetişmiyor?
<coughs> Sıfır, sıfır, sıfır.
Ah. <laughs> Siki.
Abi ortaya biri geçsin. Hadi abi.
Bomba atın ortaya.
Şu adama yardım. Ölmedi herif ya.
Sniper.
Alıyorum. Aldım abi.
Ölmedi sniper.
Aldı. Aldı Onur'un oraya. Öldürüyoruz tabii,
Ha.
Yes.
öldürebiliyorsak tabii.
Öldürebiliyorsak bakalım. Öldüremeyeceğiz. Yok yok.
Abi olabilir ha. Yok abi yok. Vur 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 oğlum, vur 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 vur. Çok rahat alırız abi.
Hafif öne gelin.
Çıkmayın, gitmeyin, gitmeyin.
Hafif öne gelin abi. Böyle durun, böyle durun.
Ateş edin, bir şeyler, bomba atın.
Bana verdi. Şey nerede?
Hemen yerlerimiz abi.
Şeyden başlıyorum.
Bomba atın içindeyken şeyin direkt.
Abi ben size kalk. Ben öldüm abi yani üç kişi öldü. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Şurada o zaman şöyle yapalım abi. Bakın şöyle yapalım. Öldürmeyelim, tamam mı? Hakikaten öldürmeyelim. Ee, onu biraz canını bırakıp hemen böyle yürüyelim. Ha, orta şeye doğru gelelim. Az şimdi bir yer belirleyelim. Oraya doğru ilerleyelim. Orada burayı temizleyip yerlerimize gidelim ondan sonra. Bak şurada şurada bir- birleşelim.
Abi bence de Züper'imiz yoktu abi.
Bir gelin abi. Bir gelin.
Züper olsaydı o kadar yaratık olmazdı. Çünkü
Ya ne olsaydı?
abi Züper'imiz yoktu yani. Züper olsaydı birinde Züper açardık, onu kullanırdık.
Ya ben, şu be, beyler şu, bence öldürmeyelim. Bir canını az indirelim veya öldürelim, bilmiyorum. Konuşalım. Şu-
Ö- Abi öldürelim, Züper açın abi. Kullanın gitsin. Şimdi herkes de doldur zaten.
Yok yok yükselmiyor. Sadece hareketli oluyor. Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Abi buradan vurduktan sonra, tamam mı? Şuraya kadar yavaş yavaş koşmadan bana bir bakın beyler, sonra şaşırmayın. Herkes bir gelsin Allah aşkına. Gelin abi.
Tamam tamam anladım ben seni demek istediğini.
Gelin abi.
Ben de biliyorum ne yapacağımı zaten.
Yani buradan şimdi mesela Ahmet gelecek, tamam mı?
Buradan bir
Böyle bak ilerle Ahmet, radarda bakın abi. Yürüye yürüye buraya kadar gelelim. Şuradan vuralım abi. Şurada duralım. Şurada temizleyelim.
su aynen bu su.
Evet, suyun içindeyiz.
Suyun oraya. Tamam okey.
Baktım. Baktım.
Biriniz ortaya geçin abi gene.
Göster.
Tamam, ben ortadayım. Ben ortadayım.
<laughs>
Hadi.
Neresi?
Hadi, se- hadi Selim abi.
Bomba ortaya. Oğlum herifin kalkanı doldu lan. Yuh.
Sniper'ları unutmayın.
Sniper'lar çıktı.
Aldım abi.
Cüp. Aldın mı? Vay anasını. Hadi iyisin. Ay iyiyim.
Hadi be düştüm.
İyi, ben iyiyim.
Abi nasıl aldın? Ha şey şimdi aldım.
Aldım da aşağı düştüm burada.
Öldürüyoruz öldürüyoruz.
<laughs>
Gelin abi gelin abi.
Yürüyelim yavaş yavaş Ahmet.
Abi arkadaşsınız. Durun tam durun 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 böyle.
Oğlum
Ö- Öleceğiz galiba. Tamam ben kalkacağım kalkacağım devam.
helal ateş etsenize, bu adamları bağladım ya.
Hemen yerlerimize abi. Ben Alp'in oraya gidiyorum.
Hemen hemen hemen.
Hemen hemen.
Ne oldu, çıktınız mı?
Alp gel.
Abi sniperlar
Sniper'lar var.
Tamam e, geç kaldık çünkü. Geç kaldık çünkü geç kaldık.
Çıktınız mı? Çık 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 çık.
O otuz saniye.
Olabilir. Alp abi. Bye. Abi canını çeyrek gibi bir şey bırakıp ortaya gidip her şeyi temizleyeceğiz abi.
Canını seven kaçsın.
Yapacak olay- olayımız o.
Ee, abi canlı ben çeyrek bırakmıyorum yani. Vurabildiğimiz kadar vuralım. Son on saniye gidelim, temizliği yapalım.
Aynı şey aslında.
Yani on saniye temizleme şeyimiz olsun.
Aynen Mehmet.
normalde o kadar erken başlamıyordu ya.
Abi hem erken başlıyor hem de şey başlıyor.
Evet.
Süperlerinizi deli gibi kullanmamız lazım. Çekiç mekiç işte Stormcaller abi. Burada işte olmaması. Ya yeniden dirileceğim diye bütün takımı. Tamam abi sen de dene amına koyayım. Öğren artık, her seferinde aynı şeyi yaşamayalım abi. Bakayım. Şeyde şeyden başlıyorsun. Selim, Selim'den. Öğrenmek için oyna abi. Yapmak için değil, ciddi söylüyorum. Yani bir şey yapma bir daha. Hadi abi atla, seni bekliyorum.
Fatih çık.
Fatih abi.
Evet. Hah. Böyle yani çekip vuruyorum hemen. Quick scope yapıyorum. Ha ya gibi. Ne oldu, aldık mı? Almıyor muyuz? Ne yapıyoruz? Ha tamam. Aldın mı?
Evet.
Tamam bırakın abi, bırakın. Tamam bırakın. Alp alıyor. Kalk abi direkt kalk. Tamam aldı, geri gel. Şeye gel Ahmet. Ee, herkes buraya.
Abi on saniye var. Net alırız.
Tamam abi vurabildiğimizi vur.
Olsun olsun. Yarının altına indirsek.
Bırakın abi şimdi şeyleri vurun abi.
Aynen ilerleyin abi.
Yerdekileri vurun. Neyse.
Bomba atın. Bir şey yapın.
Bak şu anda patladık. Dikkat edin.
Birisi geride kaldı.
Fazla ilerlemeyin.
Bitti zaten şurada. Roket attım.
Direkt başladı abi. Olay direkt başlıyor bak. Direkt devam ediyor.
Evet başladı.
Direkt benden zıplayın. Selo'dan zıplayın. Aynı yerden devam.
Ortaya yardım.
On, Onur çık. Fatih çık. Çıkıyor.
Çıktı sniperlar.
Vallahi doğru.
Şuraya bak şuraya. Bartu bak buraya bak.
Buradakine Alp, Alp bu taraftakine, öbür taraftakine. Sağ, sana göre sağ.
Tamam atlamış, bırakın abi buraları.
Tamam. Gel buraya. Dört kere yapam yapamıyoruz galiba. Çıldırıyor olması lazım ama belki de yaparız.
Aynen bunu öldürmemiz lazım.
Bunu öldürmemiz lazım. Adama bitti.
Tamam devam bakalım ne olacak amına koyayım. Bayağı gitti canı ha aslında.
Bırakmayın.
Bilmiyorum.
İmmün ah be.
Ben senin tarafındayım tamam. Çık.
Çık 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 hemen. Alp çıktı. Bartu çık. Çıktım. Sniper. Sniperlar. Güzel. Arkamdaki sniper benim.
Şuraya bomba atalım Selim. O ön, önümüze bak Selim. Önüne bak önüne.
Alabildim diye bakıyorum. Diğeri.
İlkini, ilkini, ilkini.
Diğeri. Bombam kalmamış ki.
Tamam bırak. Tamam bırakın abi. Çok iyi. Yani az, az bir süremiz kalmış. Ha. Çabuk. Abi vurun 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 vurun. Yok ölür, ölecek bu.
İner iner bu. Ölecek mi?
Ölüyor, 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 ölüyor.
Temizlik. <laughs> Terrifier.
Etraf temiz abi. Etraf temiz. Etraf temiz.
Temizse hemen koşalım.
Kim oldu? Hemen kim oldu?
Kime verdi?
Nereden başlıyor?
Devam, devam, devam abi.
Bana verdi, bana verdi. Ne?
Oğlum tamam
Buradan
Alp'ten başlayacaksın.
ben senin yerindeyim.
başlayacağım. Çıkıyorum, çıktım.
Fatih çık. Çıktım. Sniper, sniper, sniper.
Sniper, sniper.
Sniper'lar
Okey.
Tamam, tamam, tamam. Sorun yok burada. Güzel, temiz. Aldın mı? Almış.
Aldım, geliyorum.
aldı abi. Geç söyledi, geç söyledi. Tamam abi. Şey.
Sıkın sıkın bitsin.
Gelin.
Çabuk gel, benim öleceğim. Ha.
Öldü, okey.
Öldü, bu da bitti. Başı yok öyle. First.
<laughs>
<laughs> Hadi bir şeyler ver.
Güzel bir şey ver lan piç. Hiçbir şey vermedi yine. Amına koyayım seni.
Sıfır mı?
<laughs> Orospu.
Sıfır çıktı abi, sıfır.
Aa.
Oo, cloak verdi. Siyah cloak verdi. üç yüz on altılık. Cloak'a
Bir daha normal
İyi güzel.
bakın.
oynamıyorum ben ya.
Cloak'a bakın, Cloak'a.
Daha güzel. Yani ilkinden daha güzel. Hadi abi. Başlıyoruz. Selim başlattı. Herkes aynı yerlerine gitsin abi.
Vur, vuruyorum. Vuruyorum şu an. Bir dakika, gitmesin herkes. Önde, önce yaratık öldüreceğiz. Sağa sola gelin.
Şey, birisi yukarı çıkıp şeylere yardım edecek.
Tamam, onu ortadan yapıyoruz.
Ne?
Ben atlayayım mı? Ben mi atlayayım? Ben atlayayım.
Oo, bu ne lan?
Abi sen atla ortayı, ortayı ben halletmeye çalışıyorum. Oo, kırmızı bunlar. Sen atla, ortayı ben alacağım.
Şeye dikkat edin. Knight'lar, Knight'lara dikkat edin abi.
İyi bari kırmızılar ya. Okey.
Ne, ne olabilir?
Tamam
Ortası benim.
<laughs> Olsaydı
abi.
Fatih abi, sen devam et.
kötüydü.
Onur'un oraya geliyor. Öyle yapacağım. İtti beni biliyor musun? Ya vallahi.
Niye? He, tamam.
Kayboldu abi ya. Of, yapmayın abi ya. Abi inmeyin abi, aşağı inmeyin. Oğlum kayboldu. Bir tek Selim
Yo
Çıkmadan, yani hiç
indiyse kayboldu.
abi siz bende sıkıntı yok.
çıkılmaması lazım galiba.
O- Ortayı hallediyorum ben.
Ay şey oldu, kayboldu.
İndim mi gidiyor hepsi.
Kayboldu abi, kayboldu. Yani var olan platform kayboldu.
Abi o zaman,
İnmeyin aşağı.
yani o zaman bu şeyi kaldırmışlar.
Hayır, hiç çıkmayacağız o zaman.
Yok yok, bence düzelttiler Onurcuğum. Hiç gerek yok. Böyle devam edelim. Onun inmesi çok hayati değil. Ahmet kılıçla temizliyor.
Yo ben
Temizliyor abi.
Ben zaten iki,
Gerek yok ki inmesine.
kılıçlı kaçmaya yok.
iki şeye bakıyorum zaten.
No problem. Devam edin.
T R first, world first, world.
Hele first abi. Şimdiye kadar neyse o ya. Onur ya.
Bir şey söyleyeceğim. Daha dünyada bitiren yok gibi gözüküyor şeyde. Forumlarda falan yazarlar da hemen en üstte. Son boss. Renksiz köpek.
Knight'lar. Soldakine bakıyorum. Bir tek bakışımla hallettim beyler.
İki Knight'ı da ben aldım be. İkisini de ben aldım. Şimdi göreceğiz scoreboard'da. <laughs>
Selim'in orada. Terra first.
Beni kim ittirdi aşağı? Ç- karşımdaki çıkmadı. Ha?
Abi senin çıkman lazım.
Abi olur mu?
Benim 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 çık yani benim çıkmamam olur.
Wipe, wipe, wipe.
Tamam devam. Ya, sikiyem ya.
Abi denemeye gerek var mı? Direkt normal yapsak.
Ya Onur var ya, bir şey söyleyeceğim. Beş kişi tamam diyor. Sen ibnelik yapıyorsun hala ya.
<laughs>
Sikerim seni ibne. Göt ya.
Hmm, bitiren, bitiren varmış. Bitirirler tabii ya.
Oğlum bunu bitiremeseler şaşarım ya.
Zaten hani şu ana kadar bir şey göremedik ki bakalım.
Sikerim. Ya şurada mesela atıyorum Onur ibnesinde Touch of Malice olsa çoktan bitmişti. <laughs> Teşekkür ederim. Hadi başlasın. Hadi sürme kapılar kapansın, sazlar çalınsın.
Jack hemen Türkiye'de bitiren var mı diye bakabilir misin? Bir altımız oynuyoruz işte.
<laughs>
<laughs>
Haydi.
Öldü mü bu hayvan?
Onur da.
Alp'ten başlayacak. Şey, Alp'ten devam edecek. <laughs> Sen çıkma. <laughs>
Ben çıkıyorum. Abi herkes çıksın ya. Sen.
Öldü bil. Hadi biraz daha atın şunu, ölsün. Tamam. Bizi herhalde gemi öldürecek.
Yardım edin.
Tamam bırakabilirsiniz.
Ogre'ye yardım benim. Ogre.
Abi olmuyor abi. O kadar çabuk inmiyor abi. Ben yetişemiyorum.
Şey,
O-
Bir, bir, bir
eee Alp
Ogre beni
ogrede yani
abi.
indirecek şimdi abi, yardım.
ben bir ogre üç kere vurup kaçmam gerekiyor abi. Devam etmem gerekiyor.
Ge- gemi vurdu abi.
Yoksa ötekiler sıkışıyor.
Ya buna değmeyin şimdi. Nasıl değmeyeceğiz? Ortada hayvan.
Abi şu Knight'ı Knight'ı vurmak olay ya. Ben size söyleyeyim.
Patlattı ki. Ya değdik zaten şeye.
Şimdi bu
Güm.
Alp abi bak ben senin ogrene bayağı bir sniper sıkıyorum. Sonra sen de benimkini de